Kanalın ismine, kanalın ismine.
Ben söyleyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boi ile vs atacağız. Deniz, ne yapıyorsun kanka?
Ya. Bak beni ara sıra vurma.
Arkadaşlar size de böyle fazla göstereyim.
Beni ara sıra vurma. Nasıl Neon oynadığını göreceğim. Zıpır zıpır.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar.
Tamam
Dur, hileleri açayım mı?
Başla.
Hileleri açayım mı?
Aç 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 aç.
Arkadaşlar ben Reyna seçeceğim.
Ben Neon tabii ki. Neon main.
<clears throat> Adam cidden Neon main yani.
They have no idea how heartless I am.
Adam Neon'da 121 levele kadar çıkmış adam yani. Ne diyelim? Değil mi kanka?
Reyna da oynuyorum ara sıra.
Ya sen çok Reyna oynamıyorsun ki ya.
Yani genellikle Neon.
Ben Reyna'sız oynayamıyorum. Oynuyorum. Yani Reyna'sız oynamaktan sıkılmıyorum.
I will drain the life from our prey.
Oynayamıyorum. Hileleri açalım hemen.
That's all they're good for.
Elim ısınık değil, haberin olsun, kötü oynarım.
My ult's ready.
Tarafta istesene, orada ben olayım. Tarafta istesene.
Ama ben burada öleceğim.
Ne Neon, hayır hilelerden değiştir bir de.
Tamam, değiştir. Sen değiştirdin mi? Kör yok değil mi?
You were barely worth my ult's ready. You see?
Oğlum çok kolay lan.
They're flawed.
Yanlışlıkla kaymadım.
Ordinary.
Oğlum kanka vandallarını atsana bana.
Thrifty! They're just batteries.
Bekle.
And I need a recharge.
Başlama, ben yanına vandal almaya gidiyorum. Ben fakirim, benim vandalım yok. Renk mi değiştirdin lan sen vandalda? Ezübillahişeytanirracim.
My city needs me.
Vallahi bismillahirrahmanirrahim.
I can't be away for long.
<laughs>
Let's end this quickly.
Arkadaşlar ben Odin alsam bu adamı vuramam. Öyle diyeyim. 127. Vandal at bana, vandal at.
Look your enemy in the eye.
Ben o vandalla oynuyorum.
It helps with accuracy.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. At at. Oğlum bekle lan, ben de ye. Oğlum dibe girmek yok ki ya.
Thrifty! That got them everything and me, well, nothing. Ah, the symphony of death. Don't worry, you get used to it. You were barely worth the effort.
Ben satıyorum.
The enemy only looks composed.
Ben iyi oynarım kanka. Kötü oynuyorum diye bir şey diyen olursa döverim.
Their hearts tell a different story.
Guardian, Guardian alacağım.
Gardiyan alıp ben Vandallı bana. Kanka.
Oğlum. İyiyim.
Be grateful I killed you
Aa tam diyor.
My ult ready.
quickly.
They don't have a
Ben alayım mı?
Oğlum.
single life worth saving.
Gardiyan alayım mı ben? Kalk.
O şey gel Marsa.
Bekle. Marshall mı geleyim? Oğlum dibe gir. Marshall'la dip olmayalım.
Thrifty.
Ya.
Ha.
Deep breaths, everyone.
O zaman bu tur OP vs
Your
OP evet.
ama OP ama yakına girmek yok.
hearts are pounding.
Ben yerime geçmek için.
Var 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 var.
Stay alive. I want their life, not
Şerif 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 şerif.
Şerif.
yours.
Ha arkadaşlar ben şerif alacağım kendime zaten. Antrenman olur. Oğlum bekle la. Ya kanka ilsiz misin?
Their lives are so meaningless.
Tekrar şerif.
Might as well give them to me.
Senin şerifte ne var?
Çok kötü, senin daha iyi.
Sende ne var? Oğlum. Kanka senin de şeyin olmasın o zaman. Kanka senin de o şu köredin şeyin olmasın.
Şerif de al.
Şerif'in neyi var?
Last round before the switch.
Yes.
Göstersene bir şerifini. Şerifini göster bir.
Don't be Spend it all before it's gone.
Canavarlar şerif.
Ben bilmiyorum onu. Göster at.
Hadi.
Evet oğlum bu ne ya? Neden böyle bir şey aldın? Kanka o kadar yok ya. O zaman ben de kör atacağım kanka sana.
My ult ready.
Switching sides.
Tamam tamam atmıyorum. Bir kere atarım abi.
My city needs me.
Bir kere değil hiç.
I can't be away for long.
Ghost ghost.
Let's end this quickly. Be grateful I killed you quickly.
Hayır ya.
Stay alive.
Ben full gaz oynayacağım. Arkadaşlar cidden boyu yani.
Vandal vandal.
Bu turda gaz. Oo ben eğimle girmiş gibi oldum.
They don't have a single life worth saving.
Guardian guardian.
Gardiyan bir saniye. Ben yerime geçersin. Girme oğlum. Bekle, gardiyan alacağım, bekle. Bekle. Ben seni gardiyanda alırım.
Kaç vurdum sana, kaç vurdum? Kanka kör yok dedim.
Ben de kör oldum.
Blind fools. See nothing.
Oğlum ben bir kere atıyorum. Bir kere atıyorum.
Kanka sen iki kere attın.
Ya.
Don't worry. Your life won't go to waste.
My ult ready.
Look your enemy in the eye.
Kanka sende ne var?
It helps with accuracy.
Sende Guardian Asil var değil mi? Versene bana. Geldim.
Ne gardiyan?
Ben bu silah hayranım. Dur sen. Kanka kör yok ama.
Thrifty.
Kanka kör yok ya.
Bir kere at. Bir kere.
I'm the last thing they'll see before they
Kanka hiç yok, hiç yok.
Bak
Ben şey almaya
die.
beni vurma, beni vurma, çekirge olacağım.
geliyorum.
Çekirge olacağım, beni vurma.
Gardiyan alıyorum. Gardiyan, gardiyan var, gardiyan var.
İzle, çekirge olacağım, vurma ama. Nasıl gözüktüğümü çok merak ediyorum çünkü.
Ne yapacaksın?
İzle. Silah da atıyorum, vurma.
Amacın ne şu an yaptı? Ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl göründüğümü merak etmek.
Thrifty. My ult ready.
Hayır ya.
That them
Kafa vurmuşum lan.
Operatör.
everything in me. Well, nothing. Don't worry, you get used to it.
OP olursa ben seni yenerim, bir saniye.
Thrifty. The enemy only looks composed.
Kanka OP desen alsana otur. OP yine ama.
Their hearts tell a different story.
OP almaya geliyorum. Kanka benim azaya da bu geldi işte.
Tamam.
Bunu mu alayım Avaman'da Şerif mi? Avaman'dadır canım.
Thrifty.
Hayır ya.
Keep your weapons. This heart is all I need.
Ben OP ile iyiyim kanka.
Much as
Bana OP ile
Ne OP?
this world hurt me, it
kötüleyeni yerim.
Thrifty.
Ne? Ne oldu oğlum?
Match point.
embarrassed them.
OP almaya geliyorum.
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding. Spike drop.
Kanka kör yok dedik ama. Arkadaşlar valla boyu da çok iyi oynuyor. Hiç vuramadım bana. Lan 126 vurmuşum.
Defenders win.
<laughs> Hadi yükle.
Heh.
Hadi yükle.
Tamam hadi arkadaşlar. Böylece bu oyunun nasıl oynadığını, yani Deniz arkadaşımızın nasıl oynadığını gördük.